Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, evet, bugünkü konumuz elektriksel potansiyel enerjiden bahsedeceğiz. Ee, sonra nokta potansiyelinden bahsedip e, konularımıza devam edeceğiz. Evet, elektriksel potansiyel enerji. Şimdi elektriksel kuvvetlerin iş yapabilmesi için bir enerjiye ihtiyacı vardır. Yani elektriksel kuvvetleri belli bir noktadan, yani yükleri belli bir noktadan başka bir noktaya iletilebilmesi ya da çekilebilmesi için neye ihtiyacım vardır benim? Enerjiye ihtiyacım vardır. Bu enerjiye de elektriksel potansiyel enerji diyoruz. Peki bu iki, e, bak elektriksel diyoruz değil mi? Yani bu karşılıklı olan bir şey. Bu iki yük arasında bir elektriksel potansiyel enerji oluşacak. Evet, bu yük arasındaki elektriksel potansiyel enerjiyi bulmadan önce şundan bahsedelim. Ee, enerji neydi? Enerji e, skalerdi. O zaman diyorum ki bir skalerdir. Peki birimi nedir? Birimi jüldür. Peki elektriksel potansiyel enerjinin değerini bulurken ne yapacağız? Elektriksel potansiyel enerjiyi şöyle diyelim. E P ile gösterilir. Gösterilir. Peki büyüklüğünü nasıl bulacağız? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklık D diyeceğiz. Yani şöyle bir ifadem var. Skaler dediğim için yüklerin işaretlerini ne yapmak zorundayım? İşleme alırım. Ee, yüklerin, yüklerin işareti işleme alınır. Bunu da unutmayalım. O zaman şöyle bir matematik hesabı yaparsak pozitif yükler birbirlerine yaklaştıkça, bak yaklaştıkça aradaki uzaklık azalacak, potansiyel enerji ne olur? Artar. Peki bir, bir pozitif yükler e, ya da aynı işaretli yükler diyelim. Eksi eksi de artı olacağı için aynı kutuplu işaretli yükler birbirlerine yaklaşırsa potansiyel enerji ne yapacak? Artacak. Birbirlerinden uzaklaşırsa potansiyel enerji ne olacaktır? Azalacaktır. Peki şöyle dersek zıt işaretli yüklerden bahsedelim. Yani Q bir çarpı Q ikinin işareti eksi mi çıkacak? Eksi işlem olarak dikkat ediyorum. O zaman diyeceğim ki Q bir ve Q iki birbirine yaklaşırsa, bak yaklaşırsa değerim büyüyordu ama önünde işaretim eksi olduğu için değerim ne yapacak? Küçülecek. Birbirlerinden uzaklaşırsa da büyümüş olacak diyoruz. Evet, örneğimize bakalım. Demiş ki bana soruda artı Q eksi dört Q, artı Q ve artı dört Q bu yüklerin elektriksel potansiyel enerjilerinin oranları nedir demiş. Elektriksel potansiyel enerjinin formülünü yukarıda vermiştik. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D. Hani bir önceki derslerimizde anlattığımız için bunları bir daha anlatmadım ama Q bir ve Q iki yüktü. K Coulomb sabiti, D de aradaki uzaklık demiştik. O yüzden tekrar Bir daha yazmadık arkadaşlar. Hemen buradan geldim, diyorum ki elektriksel potansiyel enerji birincisine bakıyorum. Yazıyorum K çarpı eksi değil artı iki Q eksi dört Q bölü aralarındaki uzaklık nedir? iki D'dir. Aynı şekilde E P iki yani elektriksel potansiyel enerji ikinci sisteme bakıyorum. K çarpı artı Q çarpı artı dört Q bölü aradaki uzaklık neydi? üç D'ydi. Hemen taraf tarafa oranlarsam diyorum ki E P bir bölü E P iki direkt yazalım. K'ları, Q'ları, D'leri götürdüm. Ne geldi? Şu iki ile artı ikiler gitti. Yukarıda eksi dört kaldı. Aşağıda dört bölü üç geldi. Ters çevirip çarptım. Bakın birinciyi aynen yazıyorum. Aşağıda dört bölü üç var. Ters çevirip çarptım. üç bölü dört. Buradan ne geldi? Eksi üç gelmiştir. Bir not veriyoruz. Diyoruz ki iki ya da daha fazla yükün birbirleriyle etkileşiminden dolayı elektriksel potansiyel enerji oluşur mu? Evet, oluşacaktır. Hemen bakalım Q bir, Q iki, Q üç yüklerine bakıyorum. Diyorum ki burada bakın elektriksel karşılıklı olan bir şeyden bahsediyorum. O zaman bütün yükler arasında ne olacak? Etkileşim olacak. Hemen bakalım. bir ve iki yük arasında, bir ve iki yük arasında oluşurken buna E bir dersem. Sonra diyorum ki iki ile üç arasında bir etkileşim oluşacak. E P iki dedim. Ve geriye kaldı kim? bir ile üç kaldı. bir ile üç arasında da etkileşim olacaktır. E P üç dedim. Peki burada yapacağım işlem nedir? Diyeceğim ki sistemin potansiyel enerjisini bulacağım. Evet, sistemin potansiyel enerjisi ya da toplam potansiyel enerji diyebilirim. E P bir, E P iki ve E P üçtür. Yazacak olursak hemen yazıyorum. Diyorum ki E toplam dedim. İkisi arasındakine bakıyorum. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D artı K çarpı iki ile üç arasındakine bakıyorum. iki çarpı üç bölü D artı ve bir ile üç arasına bakıyorum. K çarpı Q bir çarpı Q üç bölü D'dir diyorum. Aynı işlem dörtgen olabilir, üçgen olabilir, fark etmez. Kaç tane yük varsa hepsi arasında etkileşim olacaktır. Bakın bir ile iki arasında, iki ile üç arasında ve bir ile üç arasında yine aynı şekilde aslında yukarıdaki formül oluşuyor. K çarpı Q bir çarpı bölü D, K çarpı iki ile üçü alıyorum. Q iki çarpı Q üç bölü D artı K çarpı Q bir çarpı Q üç bölü D olacaktır diyorum. Toplam potansiyelini buluyorum. Dikkat edeceğiniz tek nokta skaler olduğu için Q yüklerin işaretlerini ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Mesela hemen şuradan bir örnek demiş olalım. Diyorum ki Bunun yükü artı üç Q, bunun yükü eksi Q, bunun yükü de eksi iki Q olsun. Diyorum ki sistemin toplam potansiyel enerjisi nedir diyorum. Hemen buradan yapacağımız olay teker teker yazalım. Toplam potansiyel sistemin potansiyel enerjisi K çarpı bir ile üçe bakıyorum. Bakın hepsini ayrı ayrı alıp yazacaktım. bir dedim, şuraya iki dedim, şuna da üç diyeyim. Ayrı ayrı alıp yazıyorum. Direkt çarparak gidiyorum. Ee, yükleri çarptım, ne geldi? Ee, gençler yükleri çarpıyorum. Bakın bir ile üçe baktım. E, artı üç eksi iki eksi altı K Q kare bölü aradaki uzaklık D topladım. Sonra geldim iki ile e, üçe bakıyorum. iki ile üçe baktım. Nedir? Eksi iki Q eksi Q çarptım artı Q oldu. Artı iki K Q kare bölü aradaki uzaklık topladım. Sonra bir ile üçe bakıyorum. Bakın artı üç Q eksi Q çarptım. Eksi üç K Q kare bölü D oldu. Buradan işlem yaparsam eksi altı, eksi üç daha, eksi dokuz oldu. Eksi dokuz artı iki daha ne gelecektir? Eksi yedi K Q kare bölü D olacaktır. Burada bana diyor ki sistemin potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir diye sorabilir. Ya da herhangi biri arasındakini verip onların cinsinden ne yapabilir? Benden isteyebilir arkadaşlar diyoruz. Evet, elektrik potansiyelinden bahsediyoruz. Elektrik potansiyeli bir noktada birim yüke düşen elektriksel potansiyel enerjiye o noktanın elektrik potansiyeli denir diyoruz. Potansiyel V ile gösterilir. Büyük V ile gösterilir. Gösterilir. Birimi volttur. Birimi volttur. Ve nedir? Skaler bir büyüklüktür. Peki skalerse sonucum artı ya da eksi çıkabilir. Yani işleme artı ve eksi yükün işaretini ne yapacağım? İşleme dahil edeceğim. Skaler bir büyüklüktür diyorum. Peki o noktaya etki eden potansiyeli nasıl buluyorum? Onu da yazalım. Diyorum ki K noktasına etki eden potansiyeli K Q bölü D ile gösteriyoruz. Bunun ispatını gösterecek olursak aslında şudur. Ee, potansiyelim elektriksel potansiyel enerji bölü D'dir. Ne demiştik? Bak, birim yüke düşen elektriksel potansiyel enerjiye e, noktanın elektriksel potansiyeli denir demiştik. İşte buradan yerine yazarsam K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D idi. Birim yüke demiştik. Yani şurası aslında birdir. Buradan potansiyel K Q bir bölü D çıkıyordur diyoruz. Aslında ispatı da buradan geldi arkadaşlar. Hemen yerine Şekildeki gibi yerleştirelim. Şimdi e, tekrar hatırlatma olarak söylüyorum. Yükün işareti ne yapıyorsun? İşleme alıyorsun. Çünkü skaler bir büyüklüktür. Evet, şu örneğe bakacak olursam diyor ki K noktasındaki potansiyeli soruyor. Q kaçmış? iki çarpı on üzeri eksi sekiz kulompmuş. Aradaki uzaklığım D otuz santimetreymiş. Potansiyeli yerine yazacağım. Neydi? K Q bölü D'ydi. Fakat, fakat şurada uzunluğu ne vermiş? Santimetre cinsinden. Benim onu neyi çevirmem lazım? Metreye çevirmem gerekiyor. Burada ne gelecek? Bak bir kaydım desimetre, bir kaydım metre. sıfır virgül üç metre. Diyorum ki V K eşittir. K'yı biz size soruda veriyoruz. dokuz çarpı on üzeri dokuzdu hatırlarsanız. dokuz çarpı on üzeri dokuz. Q kaç? iki çarpı on üzeri eksi sekiz bölü uzaklığımı da şöyle yazsam olur mu? üç çarpı on üzeri eksi bir diye yazsam olur mu? Hemen buradan sadeleştiriyorum. üçe böldüm, üçe böldüm üç. üç kere iki ne geldi? altı çarpı. Bakın buradan bir geldi. Bu da yukarıya çıkınca artı bir olacak. onun karesi. Yani buradan kaç geldi? altı yüz volt oldu diyoruz. Sonra buradan soldaki soruya baktım. Soldaki soruda diyor ki K ve L noktalarındaki potansiyelleri ne yapın diyor? Oranlayın diyor. Nokta potansiyeli bu yükün buradaki potansiyellerini buluyorum. Hemen yazdım, dedim ki K'yı buluyorum. K noktasına olan uzaklığı, L noktasına olan uzaklığı. K ne geldi? Ee, K Q bölü bir de L'yi yazıyorum. Ee, K Q bölü iki de buradan oranlarsam K Q D'ler gitti. bir bölü bir bölü iki ters çevirip çarptım. Sonuç ne geldi? iki oldu diyoruz arkadaşlar. Basit mantıklı sorular bunlar. Evet gençler, buradaki sorulara bakacak olursak e, artı dört Q, eksi Q, artı Q ve eksi iki Q'yu vermiş. Demiş ki K noktasında artı Q'nun potansiyeli V ise sistemin toplam potansiyeli kaç V'dir demiş. Hemen yapalım. Şimdi önce artı Q'ya bakıyorum. Bak şimdi bu bir kare şeklinde, tamam mı? Bütün kenarlar birbirlerine eşit. O zaman şuradaki uzaklıklar da birbirlerine eşit olacak ve D dersek. Şimdi buradan önce artı Q'nun etki ettiği yani V'yi bulalım. V dediğim şey neymiş? Ee, K Q bölü K Q bölü D'ymiş. Ben buna V demişim. Sistemin toplam potansiyelini bulacağım. O yüzden şöyle yazıyorum. Dedim ki toplam potansiyeli sırasıyla yazalım. Artıdan başlayayım. Bakın K Q bölü D. K Q bölü D artı eksi Q'yu yazalım. Eksi K Q bölü D artı artı eksi iki Q yazıyorum. Onun da uzaklığı D kadar eksi iki K Q bölü D artı ve yukarıdaki dört Q'ya bakıyorum. O da ne oldu? Artı dört K Q bölü D oldu.
Hemen işlem yapıyorum. Artı K Q bölü D eksi K Q bölü D gitti. Burada dört var, burada eksi iki var. Topladım. Toplam potansiyelim ne geldi? iki K Q bölü D oldu. Peki ben K Q bölü D yerine demiştim, V demiştim. O zaman bu kaç V oldu? iki V oldu diyoruz. Çok basit bir soru. Evet, diğer soruda da mantığım aynı. Bu sefer V değil de sayı cinsinden vermişim. Hemen bakalım buna da. Demiş ki bana sekiz K, sekiz Q'nun artı sekiz Q'nun potansiyeli B, kırk volt ise demiş. Diğerleri toplam potansiyelim kaç volttur diye soruyor. Hemen onu da yazacak olursak sekiz Q'nun K'ya olan uzaklığına bakıyorum, tamam mı? Hemen yazdım. kırk voltu kime demişim onu yazıyorum. sekiz K Q bölü aradaki uzaklık dört D. Buradan işlem yaptım. Bak ikiye böldüm. Şuradan da iki ile sadeleştirdim. Yani K Q bölü D'yi yalnız bırakırsam, tekrar söylüyorum, sekiz bölü dört iki, iki ile bölersem kaç geldi? K Q bölü dört yirmi volt oldu. Bunu bu bir kenarda kalsın bu. Şimdi sistemin neyine bakacağım? Toplam potansiyeline bakacağım. Toplam potansiyeli bulurken, yani K noktasının toplam potansiyelini bulurken teker teker yazıp toplayacağız. Önce teker teker hepsini yazayım K Q bölü D cinsinden, sonra da yerine yazalım. Hemen yazdık. Şimdi e, K artı sekiz Q'nun oluşturduğu kaçta direkt yazdım yirmi diye. Tamam mı? E, pardon yüz e, şey kırk diye yazacaktık. Özür diliyorum. kırktı. Artı sekiz Q'nun kübü. Sonra geldim dokuz Q'yu yazacağım. O da ne geldi? dokuz K Q bölü. Bakın burası üç D'ydi. O zaman burası da üç D olacak. Dikdörtgen çünkü. Artı artı. Sonra şuraya geldim. Sonra şuraya. Bakın dik üçgen üç, dört, beş üçgeni. Burası beş D mi oldu? Burası ne gelecek? Eksi elli K Q bölü beş D. Şimdi buradan kaç geldi? İşlem yapıyorum. üç mü oldu? Buradan ne geldi? Eksi on oldu. Eksi on artı üç. Eksi on artı üç. Eksi yedi K Q bölü D artı bir de benim burada neyim vardı? kırkım vardı. Yerine yazıyorum. Ben K Q bölü D'ye ne demiştim? yirmi demiştim. yirmi çarpı yedi yüz kırk mı oldu? kırk artı eksi yüz kırk. Buradan ne geldi? Eksi yüz volt oldu dedik arkadaşlar. Evet, buraya kadar var mı bir sıkıntı diyeceğim. Ama dönüş olmayacak. O yüzden tekrarlayıp ileri geri yaparak tekrar edebilirsiniz gençler.
Evet, şimdi iki nokta arasındaki potansiyel farktan bahsedeceğiz. Burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi biz demiştik ki elektrik alan içinde artı bir kulombluk, e, artı bir birimlik yüke K noktasından L noktasına getirmek istiyorum değil mi ben? K noktasından L noktasına getirirken ne yapmış oluyorum? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış oluyorum. İşte ben bu K ve L noktaları arasındaki potansiyel farka ne yapmış oluyorum? Eşit olmuş oluyorum. O zaman diyorum ki ben K noktasındaki K noktasındaki artı bir kulombluk yükü, artı bir birimlik yükü K noktasından nereye götürüyorum şimdi gençler? L noktasına mı götürüyorum? K noktasından L noktasına götürürken elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış oluyorum. İşte bu yapılan iş nokta potansiyel arasındaki farka eşit olacak. Peki ben işte bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı bulurken şöyle yapacağım. Diyeceğim ki nereden nereye gidiyordum? K'dan L'ye mi gidiyordum? O zaman diyeceğim ki V K L'yi bulmaya çalışacağım. Peki V K L'yi açarken son eksi ilk yapıyoruz. Önce kimdeydik? K'da, sonra neredeyiz? L'de. Yani son eksi ilk derken V L eksi V K ifadesiyle ne yapıyorum? Buluyorum. E birimim volttu zaten. Skalerde e, işleme artı eksiği dikkat ediyorduk. Örneğe bakıyoruz. Örneğde A ve B noktalarını vermiş. A noktasındaki potansiyelin beş voltmuş. B noktası arasındaki potansiyelin ise eksi sekiz voltmuş. Buna göre diyor hem benden A B'yi bul diyor, V A B'yi, bir de V B A'yı bul diyor. Aradaki farkı anlayalım. Önce kimi yapıyorum? V A B'yi yapıyorum. Açarken neydi? Son eksi ilk diyorduk. Yani B eksi A diyorum. Peki B'deki voltum nedir? Eksi sekiz V. İşaretim eksi. A'daki ne? Artı beş volt. Peki eksi artı eksi oldu. Eksi sekiz artı eksi beş ne geldi? Eksi on üç volt çıktı. Peki şimdi B eksi A'yı bulalım. Şey pardon, B A'yı bulalım. V B A ise son eksi ilk V A eksi V B diyeceğim. A kaçtı? beş volt gençler. Artı beş volt. İşaretim eksi. V B'ye bakıyorum. V B ise eksi sekiz volt. E, eksi eksi ne oldu? Artı olacak. Toplarsam kaç geldi? on üç volt gelmiş oldu. Bak biri birinin neyi çıkıyor? Tersi çıkıyor. Buna dikkat ediyoruz gençler. Evet arkadaşlar, bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Mantık yine aynı, değişmiyor. Benden V L K'yı sormuş. Yani V L K dediğim şey V K eksi V L'yi bulacağım. Peki hemen soruya bakalım. Demiş ki artı dört Q'nun K noktasında oluşturduğu on voltsa demiş. Hemen artı dört Q'ya bakıyorum. K noktasına bakıyorum. Şimdi ee, K noktasındaki, bu arada artı dört Q'nun potansiyeli on olmuş ama sistemde L eksi K'yı buluyor değil mi? Bakın K noktasında hem artı dört Q'nun vardır hem de eksi on iki Q'nun bir potansiyeli. L noktasında da yine aynı ikisi için potansiyel vardır. Bulup son durumda da çıkartacağız ve sonucu bulacağız. Önce kimi buluyorum? K noktasını buluyorum. Şimdi önce dört Q, dört Q'nunki on voltmuş, onu bulalım. on volt dediğim şey kime eşit? K'nınkine bakıyorum. dört Q'daki dört K Q bölü kaçtı? sekiz D. Peki ben şöyle yapsam, K Q bölü D'yi yalnız bıraksam, K Q bölü D'yi yalnız bıraktım. Buradan sadeleştirdim. iki mi gelmişti? Attım ikiyi diğer tarafa, kaç oldu? yirmi volt geldi. Bu burada kalsın. Şimdi ben kimi buluyorum? K'yı, K noktasını buluyorum. K noktası için teker teker yazıyorum. Ee, artı dört Q'nunkini oluşturduğunu yazmama gerek yok. Bunun on volt olduğunu biliyordum. Artı geldim şuraya, şuna bulacağım. Eksi on iki K Q bölü aradaki uzaklık nedir? altı D. Buradan ne geldi? Eksi iki K Q bölü D mi geldi? Peki K Q bölü D'ye ne demiştim? yirmi. yirmi çarpı iki eksi kırk. Eksi kırk artı on ne geldi? Eksi otuz volt oldu. Aynı şekilde L'yi de buluyorum. V L diyorum. L noktasındaki potansiyelime bakacağım. Şimdi L noktası için, L noktası şurada mı? Şimdi bak bana, bu bir dikdörtgen altı, sekiz, on. Köşegenlerin kesim noktası iki eş parçaya mı ayrılıyordu? Hemen on sağ, beş D ve beş D mi oldu? Şimdi L noktasında bakıyorum. dört Q'nun uzaklığına baktım ve eksi on iki Q'nun uzaklığına baktım. Ayrı ayrı yazıp ne yapacağım? Toplayacağım. Hemen başlıyorum. dört K Q bölü beş D artı buraya geldim. Eksi on iki K Q bölü beş D. Topladım. Eksi on iki artı dört eksi sekiz oldu. Eksi sekiz K Q bölü beş D. Peki biz K Q bölü D'yi ne bulmuştuk? yirmi. Yerine yazdım. yirmi bölü beş dört. dört çarpı sekiz. sekiz kere dört ne geldi? Eksi otuz iki volt oldu diyoruz. Şimdi benden ne istiyordu peki? L, K eksi L'yi sormuyor muydu? V K nerede? Bakın V K eksi otuz. Eksi formüller. V L nerede? Eksi otuz iki. Buradan eksi eksi ne oldu? Artı oldu. Eksi otuz artı otuz iki. Buradan kaç geldi? iki volt gelir dedik gençler. Kürelerin potansiyelinden bahsedeceğiz. Kürelerde elektrik potansiyelini anlatırken şu ifadeyi kullanacağız. Kürenin merkezinden yüzeyine kadar, tamam mı? Yüklü kürelerde kürenin içerisinde her noktada fark etmez. Kürenin içerisinde neresinde olursa olsun Bu noktalardaki potansiyeller eşit ve kürenin yüzeyindeki potansiyel eşit. Peki potansiyeli nasıl buluyorduk? Yani şöyle diyelim. O noktasındaki potansiyel de K'ya eşit. K noktasındaki potansiyel de kime eşit olacak? L'ye eşit olacaktır. Ve bunun değeri de nedir? K Q bölü R'dir. K Q bölü kaç R? Bakın yüzeye olan uzaklığıma bakıyorum. iki R kadardır diyorum. Peki kürenin dışarısında ise kürenin dışarısında uzaklık gitgide artıyor. Bakın hangi noktadan bahsediyoruz? M noktası. Kürenin dışında M noktasındaki potansiyelim ise K Q bölü toplamda kaç R oldu? R, R, iki R, dört R oldu. K Q bölü dört R'dir. Peki bunu grafiğe dökersek nasıl olacak? Ee, bu grafikler önemli arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Bak şimdi kürenin merkezinden yüzeyine yani yarı çapa kadar, yarı çapa kadar her yerde elektrik potansiyeli neydi? Aynı mıydı? Birbirine eşitti değil mi? O zaman diyorum ki burada bütün noktalarda yüzeye kadar potansiyelim ne olacak? Aynı. Fakat yarı çap arttıkça potansiyelim ne olacak? Gitgide azalacak. O zaman diyorum ki gitgide ne yaptı? Uzaklığım e, az arttığı için potansiyelim azalacaktır diyoruz. Bu soruda ne yapacağız? Ee, bu soruda ise beş Q artı beş Q'ymuş. O, K, M noktalarını vermiş. R'ye üç R ise demiş K bölü M nedir demiş. Hemen yazıyorum. Diyorum ki K noktasına bakıyorum. K noktası kürenin yüzeyinde. Kürenin yüzeyinde elektrik ala, şey, pardon potansiyel vardı. Kürenin yüzeyindeki potansiyel neydi? beş K Q bölü yarıçapım R kadardı. Hemen M noktasına bakıyorum. Kürenin dışarısında. Kürenin dışında uzaklığıma bakıyorum. dört R. Yüküm aynı. beş K Q bölü dört R oldu. Buradan hemen oranlarsam K Q R'ler gitti. beşler gitti. Ters çevirip çarptım. Sonuç ne geldi? dört geldi. Aslında burada sıralama sorsaydı direkt şunu diye derdin. O ve K eşit M'den de büyüktür diyebilirdik. Evet, eğer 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 yüklü iletken küreler, çakışık merkezli yüklü iletken küreler şekildeki gibi ise K ve L noktalarındaki potansiyelleri nasıl buluyoruz? Bakın burada soru, lütfen beni dikkatlice dinleyin. Burada yapacağımız olay şu. Aynı biraz önce içerisinde, yüzeyinde ve dışında dediğimiz olayların hepsi burada geçerli. Sadece ayrı ayrı alıp toplayacağız. Mantığımız bu. Hemen K noktasına bakıyorum. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. K noktası için konuşuyorum. Bak şimdi. Y küresine bakıyorum. Y küresi için K noktası nerede? Dışında. Dışarısında neydi? Potansiyel var mıydı? Evet vardı. Hemen yazıyorum. Eksi dört K Q bölü kaç R? R, R daha iki R. Artı.
Sonra X için bakıyorum. X'in e, yükü on iki Q, nerede K noktası? X'in içerisinde. Peki içerisindeki potansiyel yüzeyindeki gibi davranmıyor muydu? Bak yüzeyindeki gibi davranacak. Yani buraya göre bakacağım. Hemen yazıyorum. on iki K Q bölü kaç R? üç R. Bak tekrar söylüyorum. X için K noktası içeride. İçerideki elektrik alan yüzeydeymiş gibi davranıyordu. üç R idi, on iki K Q bölü üç R oldu. Peki buradan işlem yaparsam eksi iki geldi. Buradan dört geldi. Eksi iki artı dört, iki K Q bölü R oldu. Hemen L noktasındakine bakıyorum. Bak L noktası ikisi için de dışarıdadır. Normalde biz ayrı ayrı yazar alırız aslında. Önce böyle yapalım. L noktası ikisi için de nerededir? Bakın dışarıda. O zaman önce Y'ye göre aldım. Eksi dört K Q bölü kaç R? bir, iki, üç, dört R. Artı dışarıdakine bakıyorum. on iki, on iki K Q bölü onun da L noktasına olan uzaklığı nedir? dört R'dir. on iki eksi dört daha artı sekiz artı sekiz bölü dört artı sekiz bölü dört ne geldi? iki K Q bölü R geldi deriz. Yalnız her zaman böyle yapmak zorunda mısın? Hayır, ben bunu bir kereliğine anlattım. Bundan sonra yüklü iletken kürelerin iç içerideyken toplam yükü alabilirsin, tamam mı? Dışarıda, yüzeyde ve dışarıdaki bir noktayı soruyorsa topladım kaç geldi? sekiz Q mu geldi? Bak hemen yazıyorum L noktası için. Şuraya V L'ye ayrıyeten bir daha yazdım. Toplam yüküm sekiz K Q bölü yarıçapım dört R, sadeleştir iki K Q bölü R. Yani burası için ne demiş olduk? K Q toplam bölü R demiş olduk. Tamam mı gençler? Bu şekilde de yapabilirsiniz. Benden K bölü L'yi sormuş. K bölü L buradan ne geldi? bir geldi.